Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler'den selamlar. Bugün villalar bölgesinde Efeler'e geldik. Güzel bir villa tanıtmaya geldik. Aslında şöyle söyleyeyim, seçenek çok arkadaşlar. 10 tane villamız mevcut ama sadece 3 tane kaldı. Bu 3 taneden bir tanesinin tanıtımına geldik. Fiyatımız da arkadaşlar 29 milyon 500 bin TL'den fiyat başlıyor. Bu 30-32'ye doğru gidiyor. Siz hangisini tercih ederseniz onu alırsınız. Şu an neredeyiz arkadaşlar? Güvenlik bölümündeyiz. Şimdi arkadaşlar müstakil tadında ama site tarzında yapılmış. Neden böyle geldik? Burayı tanıttık. Kimi diyor ki Serhat müstakil tadında olsun ama güvenlikli bir site olsun, kamerası olsun vesaire. Tam müstakil olmasın, çoluk çocuğum çıkarken havuza, bahçeye vesaire benim aklım dışarıda kalmasın. Öyle güzel bir yerdeyiz. Toprak şu alanı göster. Zaten arsamız arkadaşlar iki cephe yola bakıyor. Hemen yola da sıfır. Burası tamamen bağımsız. Yani burası ortak alan. Herkese ait arkadaşlar. Birazdan villaya da geçeceğim. Şöyle şelale şeklinde güzel bir basamak yapmışlar. Köprü şeklinde merdiven arkadaşlar. Burası dediğim gibi siteye ait olan ortak bir alan arkadaşlar. Buradaki alandan herkes yararlanabilir. Piknik şeklinde gelir. Burada oturur, çayını, kahvesini vesaire ne bileyim sandalyesini atar, öyle kullanabilir. Gerçekten de şöyle söyleyeyim, ultra lüks bir villa tanıtacağız. Keyifli, güzel. Aynısı emsali var arkadaşlar. Şu an Efeler bölgesinde 35-36 milyon istenmekte. Biz size 29 milyon 500 bin TL'den getirdik. Hemen ikinci villa şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar aydınlatmalar yapılmışlar, ağaçlar, süslemeler. Yani tadında bir villa diyebilirim. Çok uzatmayacağım. Bu villayı aslında anlata anlata 20-25 dakikalık bir video olabilir ama ben o kadar uzatmayacağım. 10-12 dakika bir tanıtım yapacağım. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Gel Toprak şöyle. Arkadaşlar bizim sınırımız böyle başlıyor. Arsa metrekaresi 500 metrekare. 5 dönüm üzerinden toplam 10 tane mevcut arkadaşlar. Bunların her birine 500 metrekare düşüyor. Şöyle yan bahçeyi, havuzu vesaire ortak alanları kesersek 490 net desek 480 daha iyi olur arkadaşlar. Sınırımız oradan başlıyor. Bakın oraya da gideceğim birazdan. Çam ağaçlardan sınır başlıyor. Sol tarafa şöyle geliyor. Buradaki tamamen alan bize ait. Toprak size net gösterirse bütün bahçeyi siz daha da hakim olabilirsiniz. Arkadaşlar çocuk havuzunda şelale şeklinde akan bir su alanımız ve köprü şeklinde akan bir alanımız mevcut. İsterseniz bu suyu durdurabilirsiniz. Düğmemiz mevcut. Isı pompası için alan yapmışlar. Ve arkadaşlar full eşyalı bu arada. Dışarıdaki bütün eşyalar, içeride de eşyalar mevcut. Burası arkadaşlar hemen ön dersiniz, arka dersiniz, arka tarafa o size kalmış. Giriş hem müstakil girişi mevcut. Ben direkt ortak girişten başladım ama herkesin kendine ait ortak girişi de otopark alanı da mevcut arkadaşlar. Güzel bir havuz alanımız mevcut. Şelale şeklinde akan bir havuz. Güzel alttan bir ışıklandırması şöyle mavi ve havuzun rengi de arkadaşlar şöyle koyu yeşil şeklinde fayanslar yapıldığı için görünüşü de çok güzel. Güneş kırıkları aynı şekilde çok güzel bir şekilde aydınlatmalar mevcut.
Evimizin şahıs girişi, asıl girişi burası arkadaşlar. Aracınızı otoparka park ettikten sonra eve geçebilirsiniz. Dilerseniz burayı kapalı otopark olarak da kullanabilirsiniz. Öyle değerlendirebilirsiniz. Toprak şurayı bir göstersene. Gel şöyle. Şu yeşil alanı komple git şöyle arkaya doğru göster aslanım. Şöyle göster komple. Arkadaşlar oradaki alan tamamen bize ait. Arsa payımız dediğimiz gibi 500 metrekareden oluşuyor. Evimiz böyle dediğim gibi güzel bir arsa payımız da mevcut ve 10 tanesine aynı şekil düşüyor arkadaşlar. Aynı şekil düşüyor. Ev full eşyalı, dışarıda görebileceğiniz, içeride görebileceğiniz bütün eşyalar mevcut. Dışarıdaki masalarımız, sandalyelerimiz, oturma grubumuz aynı. Çok güzel bir ağacımız mevcut. Toprak gel şöyle. Buradan da tekrardan bir giriş alanımız var. Salonumuzdan, mutfağımızdan hemen geçebiliyoruz havuz alanına arkadaşlar. Şimdi gelelim ön tarafı gösterelim. Ondan sonra içeriye gireceğiz. İçeriye girmeden videoyu keseceğiz arkadaşlar. Çünkü galoşlarımızı giyip öyle geçeceğiz. Çünkü full eşyalı, yeni temizlendi bu arada. Biz de tekrardan kirletmeyelim. Ön tarafı da böyle. Evinize hemen bu şekilde bakın girişi şöyle göstersin Toprak size. Öndeki giriş alan da böyle arkadaşlar. Bahçeyi gösterdik. Haydi evimize geçiş yapalım. Arkadaşlar hemen evimizin girişinde şöyle gösterelim. Parmak izli arkadaşlar, kapı açma kapatma. Zaten kapımızda şifreli malikane tadında güzel bir giriş alanımızda mevcut. Galoşları giydik. Gel Toprak gel. Güzel bir oturma grubumuz mevcut. Klimamız, aydınlatmalar, TV ünitesi gerçekten de keyifli, muhteşem bir villa diyebilirim. Ayrı mutfak niteliğinde de kullanabileceğiniz çok güzel bir villa. Gerçekten de çok güzel bir villa. Şimdi güzel bir oturma grubumuz var. Bakın keyifli güzel bir yer. Yemek masası için bir alanımız mevcut. Ekstra mutfakta da güzel bir kahvaltınız için bir masa alanımız mevcut. Şöyle TV ünitesini şöyle karşıdan göstereyim. Çok güzel bir TV ünite alanımız mevcut. Şöyle plastik ahşap desenli güzel bir görünüş ve çizgi şeklinde güzel bir ledlerle de yapılmış. TV ünitesi keyifli güzel. Yukarıda avize koyulmamış. Yani daha güzel olmuş. Biraz basık gösterir avize. Şöyle çizgi şeklinde ledlerle ve alttan da arkadaşlar spot aydınlatmalarda mevcut halılar vesaire, komiler, işte ne bilir masa, bütün her şey mevcut. Buradan da hemen havuza çıkış yapabiliyorsunuz. Otoparktan aracınızı park ettikten sonra buradaki kapıdan da arkadaşlar hemen evinize giriş yapabiliyorsunuz. Öyle bir avantajımız da mevcut. Geldik buraya arkadaşlar. Ayrı mutfak niteliğinde koyu yeşil şeklinde çok güzel bir granit var. Gerçekten de bütün lüks villalarda tercih edilebilir. Gelip buradan da kopya çekebilirsiniz. Güzel, güzel bir sanat diyebilirim. Mutfağımız çok güzel arkadaşlar. Hemen bulaşık yıkamak için burada, orada ekstra bir kahve makinesi için bir alanımız mevcut. Tüpü buraya koymuşlar arkadaşlar. İşte damlumbanızın yeri de burada. O da takılacak arkadaşlar. Ev çok lüks, çok güzel bir masa alanımız da mevcut. Ocak, fırın, buzdolabı. Buzdolabının kaliteline de bakabilirsiniz. Her şey çok güzel. Buradan da hemen mutfaktan da havuza giriş yapabiliyorsunuz. Oradan da tekrardan evinize giriş yapabiliyorsunuz. Toprak güzel bir şekilde göster ki Yani ben güzel anlatıyorum, sen de güzel göster ki biz de bu evi güzel bir şekilde izleyicilerimize sunalım. Geldik. Kapıyı kapattım herhalde. Kapı kapandı. Gel Toprak. Burada bir boy aynası dediğimiz güzel bir şeklinde arkadaşlar bir ayna koymuşlar. Size ekstra ufak ufak görünüşler de koyacağım. Videonun içinde izlersiniz. Merdiven altında <laughs> genellikle tuvalet yapılır biliyorsunuz. Hep isyan edersiniz Serhat, Türkiye'de merdiven altına tuvalet mi yapılır? Yapmamışlar. Çok güzel bir şelale şeklinde penguenleri koymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir penguenler de mevcut, kırılmasın yerine koyayım. Diğeri suratını asmış, kafasını eğmiş. Onu da öyle güzel bir şekilde koymuşlar. Çok güzel yapay çiçeklerle de donatılmışlar. Geldik hemen banyo alanına, duş lavabo alanına. Duşakabin burada arkadaşlar. Şöyle içeri girecek şekilde kapı yapmışlar. Dışarıya çıkmasın diye. Çok makul, çok akıllıca bir dizaynda yapmışlar. Şöyle güzel bir şekilde aynı şekilde lavabomuz, aynamız, klozetimiz de karşıda. Alt böyle, alt böyle. Şimdi çıkalım tekrardan. Mutfağınla aynı renkte güzel bir koyu yeşil şeklinde merdiven alanı yapmışlar. Kocaman arkadaşlar. Yani zaten inşaat alanı, kullanım alanı 500 metrekare, 15-30 imar. Yani burası 210 metrekare bir alanımız mevcut arkadaşlar. Sadece kapalı alan. Dışarıyı saymıyorum bile. Yani dediğim gibi dışarıyı işte balkonlar hariç 210 metrekare bir oturma alanımız da mevcut. Hemen ilk odamıza geldik. Burası ufak odamız arkadaşlar. Diğer odaları da göstereceğim. Ebeveyn banyomuz da mevcut. Gel Toprak şöyle. Ebeveyn banyosunu göster. Ondan sonra karşıdan bir de dolap alanını göstereceğiz. Arkadaşlar banyoya bütün her yere halılar koyulmuş. Bütün her yere bütün güzel bir şekilde dizayn yapılmış. Duşakabinimiz aynı şekilde içeri açıldığı için dışarı çıkmadan da yer kaplamıyor. Klozetimiz, işte aynamız, lavabomuz ve bir de işte şampuandır vesairedir havlu koyabileceğiniz bir dolap alanı da yapılmış. Buradan aynı şekilde hemen dışarısı görünüyor. Güzel bir dolap alanımız, makyaj aynası dediğimiz güzel bir alan yapılmış. Yatağımızda çift kişilik bir baza, aydınlatmalar, spot şeklinde, ledler vesaire her şey yapılmış. Keyifli güzel bir villa. Geldik buraya. Şimdi bu muhteşem odaya Toprak. İstiyorsan bir şöyle göstersen tekrardan duşakabini, işte banyoyu, lavaboyu. Ondan sonra gelelim evimize. Arkadaşlar bakın tekrardan çok güzel bir, bakın güzel bir yatak odamız mevcut arkadaşlar. Klimamız çok güzel. Aynı şekilde spot aydınlatmalar, çizgi şeklinde ledler ve buradan da gece lambası için de hemen duvara bir kapatılma yapılmış. Süs çiçeğimiz yapay şeklinde ve bu arada perdeler de çok güzel. Dolabı göster gel Toprak şöyle. Şimdi Toprak az önce bir detay bana kaş göz yaptı, ben anladım. Aşağıdaki odayı unuttuk. Aşağıya ineceğiz. Orayı da size göstereceğim. 4+1 arkadaşlar ev. Geldik buraya. Gel Toprak şöyle alanı bir göster. Etraf biraz kirli görünebilir. İnşaatlar yapılıyor. Havuz alanını göster. Bahçe alanını göster. Dediğim gibi keyifli güzel bir villa. Fiyatımız 29 milyon TL'den 29 milyon 500 bin TL'den başlıyor arkadaşlar. Bu 30-32 diye gidiyor.
Geldik buraya. Gel Toprak. Merdiven alanını şöyle galeri boşluğu şeklinde göster. Bütün her tarafı arkadaşlar. Şimdi buradaki duş alanını gösterelim. Ondan sonra odaya geçelim. Gel Toprak. Şöyle buyur göster istiyorsan duş lavabo alanını. Şöyle ışığı açayım ben. Arkadaşlar burada bir de duş lavabo alanımız mevcut. Yani hem ortak duş hem de bütün odalar neredeyse ebeveyn banyosu da yapılmış. Gel Toprak. Gel şöyle gel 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 gel. Burada ebeveyn banyosu yok. Gel Toprak. Çift kişilik bir baza koymuşlar. Yataklar muhteşem rahat. Valla yani uyumak isterdim. Param yetmiyor bu evi almaya. Param yetseydi ben de böyle bir villa alsaydım daha çalışmazdım artık. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. LED şeklinde bir çizgi şeklinde bir aydınlatmalar, işte spot aydınlatmalar, dolabımız. Buradan da aynı şekilde hemen balkona ait olan, iki odaya ait olan değil. Ha ben iki odaya sandım da Toprak burası tamamen bağımsız bir balkonmuş. Niye uyarmıyorsun beni? Böyle hatalar yapabiliyoruz. Çok önemli değil. Şöyle gördüğünüz gibi havuzumuz aynı şekilde çok güzel arkadaşlar. Şimdi burayı gösterdik. 3 oda, işte ayrı mutfak niteliğinde ve aşağıdaki odayı gösterelim Toprak. Oradan videomuzu hemen bitirelim. Gel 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 çıkalım. Arkadaşlar gösterdik. Size uzatmayacağım. Yok şöyle böyle 25 dakika uzatayım da sizi yormayayım. Bütün her şeyi net ve aydınlatıcı şekilde size yalan dolan olmadan bütün her şeyi anlatıyorum. Varsa bir teklifiniz bakın iletin. Hiç çekinmeyin. Teklifiniz kaçsa söyle kardeşim benim param bu kadar Serhat buna yetiyor. Veriyorsa veriyordur. Vermiyorsa da yapacak bir şey yok. Aşağıdaki odamız böyle. Aynı şekilde burada ebeveyn banyosu yok. Ve çizgi şeklinde ledler, spot aydınlatmalar ve gece lambası dediğimiz yatak başında da mevcut. Buradan bahçeyi Toprak göster istiyorsan. Gel bir de şöyle karşıdan göster abicim. Şöyle göster. Komimiz, yatağımız, çift kişilik bazalar. Bütün her şey çok güzel. Gerçekten de muhteşem. Gel ondan sonra videomuzu salonda bitiririz. Fiyatımız 29 milyon 500 bin TL'den. Didim'in merkezine 1 kilometre, denize 2,5 kilometre uzaklıkta. Keyifli, oh yatakta nasıl rahatmış. Keyifli, güzel bir villa. 4+1, 500 metrekare arsası mevcut. Harika, ultra lüks, akıllı sistemli bir ev tanıttık. Umarım bütçenize size hitap eden bir villa tanıtmışızdır. Telefonum çalıyor. Videomu bitirmem lazım. Kendinize iyi bakın. Videonun sonunda kanalıma abone olup bir beğeni yaparsanız çok makbul geçer. Kendinize iyi bakın.